Ferit Edgü'nün O isimli romanı her şeyden önce yazarın hayatından izler barındırır. Bu yönüyle otobiyografik bir nitelik taşır. Ferit Edgü kısa cümleler, şiirsel dil ve gerçeküstücü anlatım özelliklerini bu esere de yansıtmış. Yazarımız postmodernist yazarlarda olduğu gibi çevreye uyum sağlamakta zorlanan bireyin sorunlarını anlatmaya bu eserinde de devam eder. Eser sosyal psikolojik bir romandır. Somut gerçeklerin soyut düşler ile iç içe geçerek verilmesi açısından önemli bir romandır. Hakkari'ye atanan O isimli bir kahramanın hayal ile gerçek arasındaki yaşa- yaşantısı bizimle paylaşılır. Romanın baş kişisi O. Hiç tanımadığı bir yöreye görevlendirilir. Hayal meyal hatırladığı eski hatıralarını düşünmeye başlar. Eskiden bir kaptandır ve denizlerde seyahat etmektedir. Hakkari'nin Pirkanis köyüne öğretmenlik için gelmiştir. Bulunduğu yerde düş aleminde olduğu düşünülse de yörenin gerçeklerinin farkında olan bir kişidir. Yörede Zazi gibi kadınların ezilmişliği vardır. Bebek ölümleri, açlık, sefalet yörenin kaderidir. Yaşadığı yöreye uyum sağlayan o, yöresel tutumları kendisi de uygulamaya başlar. Dillerini bilmediği insanlar arasında yaşamaya başlar. Karlar eriyince köye gelen müfettiş ona görevinin bittiğini söyler. Nereden geldiğini hatırlayamaz o. Nereye gideceğini de bilemez. Ferit Edgü'nün en tanınmış romanı olan O, aynı zamanda Hakkari'de Bir Mevsim ismiyle filme uyarlanmış. Bu filmin son sahnesiyle baş başa bırakıyorum sizi.
Yavrularım, ben gidiyorum. Zamanım doldu. Bir daha karşılaşır mıyız bilemem. Size burada kaldığım süre içinde birçok şey öğrettim. Birçok şey öğrendiniz. Örneğin, dünyanın döndüğünü, uçakların nasıl uçtuğunu, gemilerin nasıl yüzdüğünü, insanların türeyişini, dağların oluşumunu, nasıl yediğimizi, nasıl özümsediğimizi, nasıl öldüğümüzü.
Bütün bunları öğrendiniz değil mi yavrularım? Ama ben şimdi sizden gider ayak bir şey istiyorum. Bütün öğrettiklerimi unutun. Dünya dönüyor, evet. Ama belki de burada, bu dağ başında dönmemesini bilmek daha doğrudur. Size hayat bilgisi dersleri verdim. Ama siz hayatın gerçek bilgisini kendiniz burada, bu dağ başındaki köyünüzde, sonra uzak kentlerdeki askerliğinizde, mapusluklarınızda öğreneceksiniz. Unutmayın ki kitapların yazdığı her zaman doğru değildir. Benim için doğru olan sizin için doğru değildir. Benim için gerçek olan sizin için gerçek değildir. Öğrettiklerimin çoğu böyleyse bağışlayın beni. Çünkü ben başka bir yerden geliyorum. Karların erimesiyle de gidiyorum işte. Burada yaşayacak olan sizlersiniz. Sizler karın üstünde yalın ayak yürüyüp ölmeyenlerdensiniz. İnsanlar yavrularım, üç aylık bebeyken bilinmeyen hastalıklardan ölmeden de yaşayabilirler. Cüzzam, trahom, alın yazısı değildir. Hiçbir şey alın yazısı değildir. Bu kadar. Benim söyleyeceğim bu kadar işte.